Bu kardeşimiz de bir soru soruyor. Cismaniyeti bırak, ruh ve kalbin derece hayatına gir ne demektir? Bu duruma nasıl yükselebiliriz? İnsanların bir cismi var, bir ruhu var, bir de kalbi var. Cismin kendine göre bir derece hayatı var, ruhun da kendine göre bir hayat derecesi var, kalbin de kendine göre bir hayat derecesi var cismin zaman bakımından durumu içinde olduğu andır sadece zamanı. Geçmiş zamanla hiç alakası yoktur, gelecek zamanla da alakası yoktur. O sadece içinde bulunduğu anın hazlarıyla meşbu veya elenleri ile meşguldür. Ya acılarını çeker veya lezzetleriyle dolar boşalır. Cismin hayatı bundan ibarettir. Ve bu tek anı kaybettiği an her şey bitmiştir. Halbuki ruhun da kalbin hayatı bunlar hala hali hazıra baktığı gibi upuzun geçmiş zamana da bakar, gelecek zamana da bakar. Zamanın manası da esasen insanın ruhu, ruh, ruhi ve kalbi hayatını kavraması nispetinde anlaşılmış olur. İnsan cismani yapısı itibariyle zaman olarak devreye giremez. Zamandan istifade edemez. Zaman da o insan sayesinde tenevvür edemez. Zamanın bir manası vardır esasen. Zaman kainattaki harekatın bir bakıma o müthiş Einstein ifadesiyle kainattaki harekatın bir sinema şeridine dizilir gibi esasen itibari bir vücutla sinema şeridine dizilmesi demektir. Bütün tahavülat ve tebeddülattan hasıl olan resimlerin bir yerde tespit edilmesi demektir. Mekanda hareket durduğu an zaman denen şey de devreden çıkıverir bir bakıma. Fakat asıl zamanı kavrayan insandır ve insanlar arasında da insanı mümindir. İnsanı mümin olmayan bir insan, geçmiş zamanın sonuna kadar, gelecek zamanı sonuna kadar kavramasına imkan yoktur. O da dünyaya gelişiyle zaman denen dönem içine girer, çıkışıyla zamanın dışına çıkıverir. Mü'mindir ki esasen ezeliyet ve ebediyet mefhumlarını kavrayarak esma dairesini aşar, sıfat dairesi muhitine varır, hayret içinde kendinden geçer, bir bakıma kesbi ezeliyeti diyor gibi adeta vacib ve tekaddes hazretlerine ait mani kavramaya çalışır. Zamanın manası da esasen insanı müminde zuhur eder. Onun için kalbi ve ruhi hayat ancak insanı müminde olur. Kalbi ve ruhi hayat. Bir bakma kefere ve fecerenin hayatı. Yani üluhiyete ait tekaiki bilmeyenlerin hayatı sadece içinde bulundukları zamana bağlıdır. Onların bir kalbi ve ruhi hayatları yoktur bir meselenin mukaddimesi olarak bunu düşünmek lazım. Netice olarak da şu hususu arz edeyim. Kalp ve ruhun kendisine göre bir derece hayatları vardır. Kalp ve ruhun derece hayatı bir bakıma, cismani hayatı biraz ihmal. Onu kendi şartları içinde, kendi daireti içinde mütala etmek ve ebedileşmek, bakileşmek için nazarını Üluhiyet alemine dikmek, lahut alemine dikmek. Hazreti Mevlana mesnevisinde bir husustan bahseder. İnsanın iki yönü vardır. Bir yönüyle insan hayvan, bir yönüyle insan melektir. Bu iki yönün çarpışmasıyla geçer insanın bütün hayatı. Melekiyet tarafı galebe çaldığı an insan meleküt aleminin varlığı haline gelir. Hayvaniyet alemi galebe çaldığı an, insan toprağın, kesif şeylerin mahluku haline gelir. İnsan bu mücadelede, bu muharebede, şayet melekiyet tarafına yardım eder, galebe çaldırırsa, o ulvi alemlerin insanı, insan olabilir. Şayet ihmal ederse, kendisini timar etmezse, süfli alemlerin mahluku haline gelir. Cemaatimizin pek çoğu, tasavvufu hakikatleri pratik hayatta yaşamadıkları için belki bu vadide arz edilecek şeylerin çoğuna derinlemesine vakıf ve muttali olamazlar. Ama derinlemesine gönül hayatını takip eden, bu mevzuda derinleşen kimseler esasen bu mevzuda kat ettikleri mesafelerle bunu çok güzel anlarlar. Bu mevzuda pratik tecrübeleri olan kimseler, gerçekten hakikata vakıf olan kimseler, yani pratikle hakikata ulaşan kimseler, Hani Kant'ın bir tekerlemesi var, diyor ki, nazari akılla insan Allah'ı bulamaz. İnsan pratik akılla ancak Allah'ı bulabilir. Ancak amelle Allah'a varılabilir. Ancak amelle Allah vicdanda duyulabilir. İnsanın nazari planda, Allah hakkındaki malumatı sadece nazaridir. Yani o bir ilmel yakine masardır sadece. Sadece bilir, Kıstaflar öyle gösteriyor. Yani üç kere üçün dokuz eder. Ama üç kere üçü dokuz eder mi, etmez mi? Bu işin hakkal yakinle vukuf, şu kıstasların içinden çıkmaya bağlıdır. Mekanın buğutlarından sıyrılmaya bağlıdır bir bakıma. Onun için tasavvufi tecrübelerle bu hakkata gidenler sırasıyla sayıyorlar. Ben cismaniyetimi bıraktım şu dakikada. Nasıl bir ki altı ay bir şey yemeden yaşıyor, bir mistik altı ay altına bir şey koymadan derin bir veytle ve sırak içinde yaşıyor. Bu sadece cismaniyeti bırakma, kalbin ve hissin dereceyi hayat durumuna gelmektir. Halbuki kalbi hayata gelme bir mümin için ilk kademedir yani. Cismaniyeti bırakıp kalbe gelme ilk kademedir. Kalbi hayat alemi ile alakası olan bir hayattır. Alemi emirle çok münasebeti yoktur esasen. Alemi emre geçtikten sonra arkadan ruh, sır, hafa, affa gelecektir. Bu noktalarda insan çok hakaika muttali olacaktır. Çok hakaik insana münkeşif olacaktır. Kalbi hayatını iyi takip eden, kendini kontrol eden, içine sık sık bakan bir insan ve amel durumuna çok dikkat eden bir insan, şayet daha evvelde çok ciddi kirlenmemişse bunu takip edecektir. Bu işin hakkal yakinini kavrayacaktır. Ali, bizim kalp ve ruhun dereceyi hayatına gelme mevzunda söyleyeceğimiz sözler sadece nazari birkaç cümleden ibaret olacaktır. Bunun hakikatını sizin içinizde, bu işin kademelerini takip etmiş, bu işin seyrine uymuş, tasavvufi tabirle seyri yapmış. Kalbin ve ruhun derece hayatını da geçmiş, sırrın, hafanın, ahfanın derece hayatına gelmiş, lahut alemine ait çok esrarı kavramış insanlar, bu işin hakkal yakınına matardırlar. Her bir var varsa bu işin, feraizi yerine getirmek, menhiyatı terk etmek, ihlaslı amel yapmak, ve daima Allah'a müteveccüh olmak. Şu asırda olur mu olmaz mı bilemiyorum ben bu işin. Bu asır biraz sahabi asrı gibi böyle esrarengiz şeylere müsaade etmeyen bir asır olduğu için belki bu denli inkişaflar müminlerin kalplerinde olmaz. Çok ümitsiz olmasınlar, öyledir. Asrın muktezası öyledir. Teknik bir asırdır. Fakat yine de içinizde ehli kalp pek çok kimseler vardır. Allahu Alem. Bu meseleleri onların kalbine bırakalım yorulduysanız ben de bırakayım. Çok soru var. Nasıl bitirelim mi? Yorulmadınız mı?